Bayanlar baylar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun süren bekleyişin ardından yine bir Ahmet Batman kitabının daha yorum videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Ahmet Batman'ın yeni çıkan kitabı Yaz Bulutları'nı yorumlayacağız ve kitap hakkında sizlerle birlikte sohbet edeceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam 2,5 ya da 3 yıllık bir bekleyişin ardından sonunda yine bir Ahmet Batman kitabını okuyor olmak ve sizlerle birlikte bu kitap hakkında sohbet ediyor olmak beni gerçekten çok mutlu etti. Yani kanalıma şöyle bir göz atıyorsanız eskiye nazaran çok fazla Türk yazarın kitabını okumadığımı ve yorumlamadığımı göreceksiniz. Aslında bu hiç de beklemediğim bir tercihti. Çünkü kanalın ilk açıldığı zamanlarda gerçekten ciddi anlamda çok fazla Türk yazarının kitabını yorumluyorken artık yabancı kitaplarla ilgili o yaşadığım bir problem vardı. O problemin çözülmesiyle birlikte ve yabancı yazarların kitapları ister istemez bizimkilerden çok çok daha iyi olunca artık tercihlerimi o yöne doğru çevirince çok fazla Türk yazarın kitabını okumamaya başlamıştım ama tabii tamamen sırtımı çevirmedim bu konuda. Çünkü hali hazırda takip ettiğim Ahmet Batman gibi çok iyi kalemi olan yazarlar olduğu için onların kitaplarını da elimden geldiğince okumaya ve vakit buldukça sizlerle de paylaşmaya devam etmiştim. Ahmet Batman'ın ben kitaplarını gerçekten çok beğeniyorum. Özellikle şimdiki aşk kitaplarıyla ve Türk dizileriyle kıyaslandığında, Türk aşk kitaplarıyla kıyaslandığında Ahmet Batman'ın gerçekten hikayelerinde anlattığı aşkların çok temiz ve güzel hikayeler olduğunu düşünüyorum. O yüzden Ahmet Batman bana göre Türk yazarlar arasında gerçekten iyi kaleme sahip olan nadir yazarlardan bir tanesi. Özellikle ünlü olan yazarlar kıyaslandığında Ahmet Batman'ın çok çok daha başarılı olduğunu düşünüyorum. O yüzden henüz bir Ahmet Batman kitabı okumadıysanız mutlaka Ahmet Batman'ın kitaplarına şöyle bir göz atmanızı tavsiye ederim. İlla ki size uyan, sizin hoşunuza gidebilecek bir hikayeye sahip Ahmet Batman kitabına denk gelebileceğinizi düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam 8 tane kitabı vardı ve bu 8 kitap içerisinden 3 tanesi bu kitapla birlikte benzer konsepte sahipler. Bu kitabın anlatmış olduğu konu da şu şekilde. Eğer halihazırda Ahmet Batman'ın ilk iki kitabını okumuşsanız bu kitapta onlarla benzer tarza sahip. Bu ilk iki kitap ve Yaz Bulutları tek bir konu üzerinden ilerleyen bir hikayesi yok ve hatta aslında hikayesi bile yok. Belirli konu başlıkları adı altında Ahmet Batman'ın bizlerle sohbet ettiği ve o konu hakkındaki görüşlerini bize belirttiği Belirli konuları içeriyor. Burada sohbet ettiği konular genellikle insan ilişkileri olabilir ya da insan üzerinden ilerleyen aşk ilişkileri üzerine olabilir. Yani tahmin edebileceğiniz belirli konular üzerinden ilerleyen konular üzerine AHMET BATMAN bizlere düşüncelerinden ve fikirlerinden bahsediyor ki ben Ahmet Batman'ın bu tarz kitaplarını da okumayı seviyorum. Sanki onu okuduğumuz zaman Ahmet Batman'la sohbet ediyormuşuz gibi hissediyorum. O yüzden bu hissi bana yaşattığı için ilk iki kitabı ve bu kitabı gerçekten çok beğenmiştim. Eğer gerçekten henüz bir AHMET BATMAN kitabı okumadıysanız ve bu kitabı merak ediyorsanız sizlere küçük bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Eğer yaşadığınız şehirde böyle kitap evi varsa veya D&R veya BKM kitap gibi böyle çok fazla kitabın bulunduğu bir mağaza varsa ve bu kitabı almadan önce inceleme şansınız varsa dediğim gibi ilk önce incelemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu kitabın ve yazarın ilk iki kitabının kendine has bir tarzı olduğu için aldığınızda böyle sizi şaşırtabilecek olaylar gerçekleşebilir. Yani o yüzden hayal kırıklığı yaşamamanız adına öncesinde kitabı bir incelemenizi tavsiye ederim. Tabii ki bunu kötü anlamda söylemiyorum. Yani kitap kötü olduğunu düşündüğüm için değil. Kitabın kendine has bir tarz olduğu için söylüyorum. O yüzden hani mevcut ekonomide hiç sevmeyeceğinizi düşündüğünüz bir kitap almak yerine seveceğinizi düşündüğünüz bir kitap almak daha mantıklı olacağı için o yüzden almadan önce incelemeniz sizin için güzel olacaktır. Bu arada bunu söylemem doğru olur mu bilmiyorum ama çok da aslında kötü bir yorum olması açısından söylemiyorum. Ben bu kitabı gördüğümde ve işte okumaya başladığımda küçük bir hayal kırıklığına uğradım. Bu hayal kırıklığına uğramama sebebi de aslında şuydu. Dediğim gibi yaklaşık olarak 2,5 ya da 3 yıldır biz bu kitabın çıkmasını bekliyoruz ve bu süre bir hayli uzun olduğu için ve işte bu kadar uzun süre bekledikten sonra ister istemez böyle bir hikayenin anlatıldığı bir kitap yerine böyle Ahmet Batman'ın köklerine döndüğü, eski yazdığı tarzlarda bir kitapla karşılaşmak beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü hani ilk iki kitapta güzeldi ama Ahmet Batman'ın o kitaplarında anlattığı naif, sade, güzel, böyle gerçekten masumane aşk hikayelerini okumak da benim oldukça hoşuma gittiği için ister istemez bu kitapta da böyle bir hikayeyle karşılaşmayı bekliyordum ve bu kitabın karşıma çıkması beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı ama tabii ki bu kitabı okumak da benim için oldukça keyifliydi. Bir de bu kitabın şu yanını seviyorum. Bildiğiniz gibi AHMET BATMAN böyle kimliğini gizleyerek kitaplarını bizle paylaşan bir yazar olduğu için Ahmet Batman'ın bu tarz kitaplarını okuduğumuzda gerçekten onunla sohbet ediyormuşuz gibi hissettiğimiz için o yüzden bu tarz kitapları okumak da bir nebze benim açımdan özellikle oldukça keyifli oluyor. Sanki Ahmet Batman'ı daha yakından tanıma şansı buluyormuşum gibi hissettiğim için Bu kitabın bende ayrı bir yere sahip olduğunu da söyleyebilirim. Ama dediğim gibi o az önce söylediğim şey gerçekten hani kitabın kötü olduğunu sizlere düşündürmesin. Yani sadece hani o kadar uzun süre bekleyince bu kitabın gelmesi beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı, o kadar. O yüzden bunu olumsuz bir yorum olarak düşünmenizi istemem. Kitabın puanına gelecek olursak aslında bu kitaba da puan da vermek istemiyorum. Sebebi de şu, tam olarak anlattığı bir hikaye olmadığı için kitabı nasıl değerlendireceğimi bilmiyorum. O yüzden bu kitap için puanlama yapmanın da uygun olduğunu düşünmüyorum. Son olarak yılın favorileri listesine girebilir mi giremez mi o konuda konuşacak olursak, yani yılın şu çeyreğinde bile, şu yarısında bile oldukça güzel kitaplar okuduğum için bu kitap listeye girebilir mi bilmiyorum ama girmese bile benim için oldukça güzel bir kitap olduğunu söylemek istiyorum. Henüz bir Ahmet Batman kitabına denk gelmediyseniz kanalımda mevcut kitapların yorum videoları bulunmakta. Sadece bir tanesini yorumlamadım ama hangisi olmadığını bilmiyorum. O yüzden ona bakar ve eksik olan kitabın videosunu da başka yerlerden temin edebilirsiniz ve ona göre size uyan Ahmet Batman kitabını mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Türkiye'de hali hazırda oldukça fazla kişi tarafından bilinse de yine bazı kesimler henüz Ahmet Batman'ın kitabını okumuş değil. O yüzden henüz okumadıysanız Ahmet Batman'ın illaki bir kitabını okumanızı öneririm. Çünkü gerçekten dediğim gibi şu an televizyonlarda gördüğünüz işte saçma sapan aşk hikayeleri yerine böyle oldukça saf, temiz ve iyi niyetli ilerleyen aşk hikayelerine denk gelmek istiyorsanız Ahmet Batman tam da sizin aradığınız bir kaleme sahip diyebilirim. Bununla birlikte videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. <laughs> Sanki oldukça kısa olan bir kitabı çok çok uzun bir şekilde sizlere anlatmışım gibi geldi. O yüzden bu videoluk benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmiş ve videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, fikir ve görüşlerinizi de yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Bu arada daha fazla kişiye ulaşmamı isterseniz de videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Sizleri seviyorum.